Esas Türkiye'nin kaybı Türk hava gücü değildi. Çünkü Türk Hava Gücü ve Türk Hava Kuvvetleri'nin kaçıncı nesil uçakla uçtuğu askeri parametrelerden yalnızca biridir. Hı hı. F otuz beşimiz yok, F on altılara mahkumuz diye ne caydırıcılığımızı tamamıyla kaybettik ne de yarın savaşa gireceğiz ve bunu Allah korusun kaybedeceğiz. Esas kaybeden Türk savunma sanayiydi. Çünkü Türkiye, Singapur gibi F otuz beşi hazır alacak ülkelerden biri değildi. Türkiye konsorsiyumun ortağıydı. F otuz beşin üreticisiydi Türkiye.
Hangi kalemlerinde üreticiydi?
Şimdi birçok şeyi var. Ee, birçok e, geniş dağılmış bir e, işte aviyoniklerinden tutun bakım merkezine kadar Eskişehir'de. Bu da çok önemli bir soru. Çünkü tek bir şeyde yoğunlaşmış bir üretim portföyü yoktu. Dolayısıyla böyle işte Kale Aerospace'ten tutun işte Alp'e kadar, I S H'a kadar böyle çok geniş bir şeyde, e, TUSAŞ'a kadar çok ciddi bir şey e, dağılımı söz konusuydu. Yetenek dağılımı söz konusuydu. Üstelik buradan kazandığınız yeteneği siz KAAN programına da teşmil edebilecektiniz. Hı hı. Şu anda Kaan'la Türkiye ilk defa beşinci nesil uçak yapıyor ama F otuz beş konsorsiyumundan eğer dışlanmasaydı bizim savunma sanayimiz beşinci nesil uçak üretme tecrübesine çok derin sahip bir savunma sanayi olacaktı, bu bir. İkincisi, bir bakım üssünden bahsettim Eskişehir'de. Eskişehir'de bir F otuz beşe ilişkin bir Joint Strike Fighter bakım üssü kurulacaktı. Ve önemli bir dünyadaki F otuz beş filolarının önemli bir kısmının bakımları buradan yapılacaktı. Ee, biz bu bakım üssü fikri ortaya atıldığı dönemdeki F otuz beşin pazar marjıyla şu andaki pazar dominasyonunun arasında çok ciddi bir uçurum var. F otuz beş çok popüler oldu.
Hı hı.
Yani işte birçok ülke F otuz beş aldı, Almanlar aldı, Finlandiyalılar aldı. Bu iş işte e, çok genişledi. Ve bu bakım üssü olma avantajını da e, Türkiye elinden kaçırdı. E, son olarak Türkiye'nin F otuz beşlerinin Amerika'da nasıl lanse edildiğine bir bakın. Yani biz bu programı banttan çekiyoruz sizinle ama yan tarafa görüntüyü koyar mısınız bilmiyorum.
Hı.
Yerli mühimmatla e, bunlar e, sergilendi. Türkiye özellikle hani Roketsan, TÜBİTAK SAGE falan gibi kurumlarla Türk savunma sanayi çok ciddi e, akıllı mühimmat üretiyor. Hava hava füzeleri hem görüş ötesi hem görüş içi, işte SOM gibi e, seyir füzeleri havadan karaya. E, F otuz beş alan ülkelere F otuz beşe sertifiye edip çok geniş bir mühimmat satma fırsatını da elinden kaçırdı Türkiye e, bu S dört yüz kararıyla. Dolayısıyla hem hava kuvvetlerine maliyeti hem de Türk savunma sanayinin maliyeti bu oldu. Peki bu maliyet sonunda elde ettiğimiz şey nedir? Fayda nedir? Bu faydaya bakmak için S dört yüzlerin örneğin Ukrayna'daki performansına bakabilirsiniz. Geçen e, hafta işte e, ATACMS'lerle birlikte e, Kırım'da birkaç S dört yüz bataryası tahrip edildi. Daha önce üstlerinden böyle İngiliz Storm Shadow füzelerinin uçtuğu S dört yüz görüntüleri YouTube'a düştü. Kaldı ki Rusya Federasyonu'nun Kırım'da konuşlandırdığı ve ülkede anakarada, Rus anakarasında konuşlandırdığı ve birçok saldırıyı önleyemeyen bu S dört yüzler bir ağa bağlı.
Oysa Türkiye'de ağa bağlı değil, standalone dediğimiz Türkiye'nin diğer tek başına duracak bu S dört yüzler.
Tek başına duruyor.
Dolayısıyla e, bu e, maliyet de ortada. Son olarak ben şunun da bitireyim. Yani mevcut Savunma Sanayi Başkanımız, işte eski Aselsan e, Genel Müdürü Sayın Görgün, e, siper sistemiyle birlikte Türkiye'nin e, S dört yüze artık ihtiyacı olmadığını e, açıkça deklare etti.
Hiç kullanmadığımız, muhtemelen kullanmayacağımız, görüntüsünü bile görmediğimiz depoda duran bir şey uğruna, savunma sistemi uğruna büyük bir kayba uğradık. Özetle bunu söyleyebiliriz yani.
Çok çok büyük. Bir de tabii işte KAATSA yaptırımları geldi Türkiye'ye.
Birkaç cephede birden. KAATSA yaptırımları geldi, evet.
KAATSA yaptırımları Allah'tan e, Savunma Sanayi Başkanlığı Başkanı, eski başkana ve Savunma Sanayi Başkanlığı'nın tüzel kişiliğine geldi ama anlıyoruz ki bu böyle case by case, işte mesela Filipinlere yönelik taarruz helikopteri satışında bir şey engel çıkarmadı falan gibi. Yani Savunma Sanayi Başkanlığı'nın çoğunluğa sahip olduğu iştiraklere ancak teşmil edilecek şekilde uygulanacak ama teknik olarak işte Türkiye'nin iki e, ana tedarik kanalından bir tanesi tek NATO üyesi ülke Amerika Birleşik Devletleri tarafından KAATSA yaptırımlarına uğradı. Ha yine burada şunu sorabilirler. Aynısını Hindistan da aldı. Doğru. KAATSA yaptırımlarına uğradı mı? Hayır, uğramadı. Bu bir çifte standart mıdır? Evet, bu bir çifte standarttır. Doğru. Ama Türkiye bir NATO üyesi ülke. Bir NATO üyesi ülkenin hele Kırım gibi bir konuda NATO'nun içerisinde en derin hassasiyete sahip ülkenin.
Evet. Beklentileri de farklı oluyor.
iki bin on dört Kırım'ın işgalinden sonra işte milyarlarca dolar şeyinde, portföyünde ve potansiyel olarak da çıkabilecek bir alımı Rusya Federasyonu'ndan yapması çok da isabetli ve açıklanabilir bir karar değildi diye düşünüyorum.
Hı hı.